Ben piyango bileti almıyorum.
Çünkü ben Müslümanım.
Çünkü rızkımı Nimet abladan değil, Allah'tan bekliyorum.
Çünkü nasibime düşeni helal yoldan kazanmak istiyorum.
Çünkü helal kazancın tadı haram milyonlardan daha değerlidir.
Çünkü şansa değil, Rabbime yaslanıyorum.
Çünkü ben kendimi kandırmıyorum, aldatmıyorum.
Çünkü Rabbime isyan etmiyorum.
Çünkü kumar dünyada yıkar, ahirette ise yakar biliyorum.
Çünkü kolay geleni ciddiye almıyorum.
Ben piyango bileti almıyorum kardeş. Çünkü zenginliği cebimde değil, gönlümde arıyorum.
Çünkü helali yavaş da olsa seviyorum.
Çünkü umudu paraya rehin vermiyorum.
Çünkü şansı değil, alın terini seçiyorum.
Çünkü umudumu kumara değil Allah'a bırakıyorum.
Ben piyango bileti almıyorum.
Çünkü bize Allah yetiyor. Size yetmiyor mu?